Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere şu arkadaşın kutu açılışını yapacağız. Nedir bu arkadaşın adı? MSI B450M Mortar Max. Nasıl okunuyor bu bilmiyorum ama muhtemelen Amerika'ya ait bir füzenin ismi. Burada ne yazıyor? Arsenal Gaming yazıyor. Tam şurada. Neymiş? AMD Ryzen 5000 serisiyle uyumluymuş. Aslında bu Ryzen 5 serisi bu kartlara destek vermeyecekti. Fakat biraz tepki aldığı için hadi ona da destek verelim, Intel'den farkımız olsun deyip destek verdiler. Ryzen 3'ü zaten destekliyor. 3 serisini, onunla aynı dönemde çıkmış bir anakarttır bu. Yaklaşık 2 yıllık bir anakart, yani piyasaya çıktığından beri. Daha önceki modelleri de destekliyor. Ryzen 1, 2, 3, 4, 5 bu serilerin hepsini destekliyor. Yani nesilleri destekliyor. Ryzen 3, 5, 7 ve 9'u da destekliyor. Hepsinin bütün versiyonlarını. Bir de Athlon'u destekliyor yanlış hatırlamıyorsak. Diyelim zaten siz araştırırsanız çıkar almak üzere sitelerden vesaire falan filan, orada satıcılar da sorabilirsiniz hangisini destekliyor diye. O şekilde bulmanız çok kolay. Neymiş? Overclock desteği varmış. Hemen burada yazıyor. Tam şurada siz göremiyorsunuz. Şurada yazıyor ki overclock desteği var. Windows 10 için hazır. PC Express 3.0 diyor. Bu arada Windows 10, 7, 3, 5 fark etmez. Herhangi bir Windows'u kursanız da çalışır. Yani anakart onda pek bir etkisi yok. Her neyse. Ayrıca de PC Express 3.0'mış bu anakartımız diyelim. Üzerindeki yongalar şeyler ona göre uygunmuş. Şimdi kutusunu açalım. Kutuyu kaldırıyoruz bu şekilde. Bizi içeriden poşetli bir şekilde anakartımızın kendisi çıkıyor. Bu poşet ne poşeti diye soracak olursanız elektriklenmeyi, statik elektriklenmeyi önleyen bir poşet kendisi. Hemen altında güzel bir anakartımızın alt üzerine herhangi bir hasar gelmesine çok harika bir çözüm çıkıyor. B450'de bu çıkmamıştı. Onda kutu açılımı var şu üstte, ona bakabilirsiniz. Gigabyte'ın B450M SKH. Kutuyu çıkartıyoruz. Bunun altında ne varmış? Hemen bunu kenara alalım şu şekilde. Yere bıraktık. Backplate'imiz çıkıyor arkadan. Arka plaka için işte takıyorsunuz bunu. Ne oluyor? Orası bu şekilde kapalı kalmış oluyor. Bundan çıkıyor bir adet. Bunu da hatta çıkartalım. Paketinden öyle gösterelim size. Şöyle açabilirsek. Açmayı başaramadık. Çok hasar vermek istemiyorum. O yüzden daha insani bir şekilde açmak istiyorum ama direniyor poşet. Bu arada bir kola kokusu var ama çözebilmiş değilim. Şu şekilde açalım. Ne olur ne olmaz poşetlerini atmıyorum. Yarın öbür gün lazım olabiliyor. Kargolarken ya da garantiye gönderirken vesaire. O da bu şekilde tipe size gösterelim. Type-C girişimiz vesaire var zaten. Onlara geleceğiz birazdan. Bunu da kenara aldık. Ardından SATA kablolarımız çıkıyor. Bir önceki videoda da Gigabyte videosunda bunlara SATA değil RGB kablosu dedik, yanlışlıkla yerden yere vurulduk. Ki haklılar. Özür de dilemiştik ama yine de haklılar. Bu RGB kablosu değil arkadaşlar. Zaten siz biliyorsunuzdur.
Onun haricinde CD'miz çıkıyor. %99 kullanamayacağız. Ve kullanmayacağız çünkü bilgisayarımda CD girişi yok artık. USB gönderseler çok iyi olur ama en son Intel yoluydu galiba. 12. neslinde. MSI sticker'ımız çıkıyor bir adet. True Gaming yazıyor. Gerçek oyun diyor. Gerçek oyuncu diyor. Gerçek oyunlar diyor. Bir şeyler diyor. Burada ne var? Kurulum. Fanı nasıl kurarsınız vesaire diye. Bu YouTube için şey koymuşlar. Çok iyi. Biz zaten nasıl takılıyor videomuzda da göstereceğiz. Fanı nasıl takıldığını merak ediyorsanız. Hemen açıklama kısmındaki fan nasıl takılır, işlemci nasıl termal macun yenilenir vesaire takılır. O videomuza da bakabilirsiniz. İçinden bir adet daha bir şeyler çıkıyor şu şekilde, monitörler vesaire bir şeylerden bahsetmiş. Burada da bir yazı var. Git şuraya bak diyor MSI'nin sitesine. Keşke bir kod vesaire bir şeyler verseydiniz de hediye olarak. İndirim indirim bir şeyler. Burada da ne var? M2 için vidalarımız var. Çok küçücük tabii ki, görmek neredeyse mümkün değil. Odakla bakalım evlat. Gördünüz. Onları da hemen kenara attık. Ve kitapçığımız var. Kitapçıkta da nasıl kullanılır yazıyor. Kullanım kılavuzu. Detaylı mı bakalım hemen şöyle. Evet, gayet iyi. RAM'lere vesaire nereye takmanız gerektiğini yazıyor. DM1 ve DM2. Bunlar zaten birazdan geleceğiz. DM2, DM1, A, A1, A2. Evet, güzel. Bunlar önemli yerler. Bunlar işimize yarayacak. Çünkü hangi RAM'i nereye takarsanız daha fazla performans alabileceğiniz ya da nereye takmanız gerektiğini size direkt olarak söylüyor ki herhangi bir sorun yaşamayasınız. Tekrar bunu buraya bıraktık. Ve kutumuzu da şu şekilde kapatıp kenara attık. Bu arada kutunun arkasına bakalım. Orayı göstermedik. Hemen şöyle kapatıp kutunun arkası bu şekilde. Odakla bakalım kameracım. Görüyorsunuz. Her şey burada yazıyor zaten. Yine bu şekilde biraz gösterelim sizlere. RGB'si de var. Şurada görüyorsunuz. Onu zaten kasada size göstereceğiz. Her neyse. Bir de araya sıkıştıralım. Kutunun kenarında kalmış garanti belgemiz de içerisinden çıkıyor. Anakartımızı şu şekilde gösterelim. Açıklama kısmına link koyacağım. Oradan satın alırsanız MSI Türkiye garantili olarak alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kutuya da baktığımıza göre neye geldik? Anakartımızın kendisine geldik. En önemli parça. Bu arkadaşın fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 600 lirayla 1500 lira arasında gidip geliyor. 1500 lira olan versiyonu B550 de olan var. B450 olan da var. Niye öyle çok geniş bir fiyatlandırmaya tabi tutulmuş herhangi bir fikrim yok. Şu an bandı sökmekle meşgulüm. Siz de görüyorsunuz. Hemen onu açalım. Ya da yırtalım, ne yapalım. Aynen açtık şu şekilde ve çıkarttık. İçinden neyi çıkartacağız? Anakartımızın kendisini çıkartacağız. Keşke o şeyi atmasaydık. Neyse şunun üstüne koyalım. Anakartımız şu şekilde. Bıraktık buraya.
Şimdi ne varmış buralarda? Hemen sizlere gösterelim. İşlemciyi takmamız için yuva, 4 adet RAM slotumuz, 4 adet olması cidden iyi. Eğer ileride arttırmanız gerekirse örneğin 8+8 kullanıyorsunuz. Yani 16 GB'lık 2 tane RAM. Bir tane RAM özür dilerim. 8, 8, 16. O RAM'leri iki tanesine taktığınızda diyelim yarın öbür gün bir iki tane daha getireceksiniz. Kadraja sokmamışız bu arada. Yarın öbür gün bir iki tane daha RAM aldınız, taktınız. Ne oluyordu? Öbür RAM'leri iptal etmeniz gerekiyordu. Bu can sıkabilir. Ama bunda öyle bir problem olmayacak. 4 tane RAM'i takar rahat rahat kullanırsınız. O açıdan güzel. Ne var burada? Metalle güçlendirilmiş anakart yuvamız mevcut. Aynı şekilde bir adet de burada iki tane anakart takabiliyorsunuz bu arkadaşa. Hatta şunlara da galiba bir şeyler yapıp takabiliyorsunuz. Tam bilmiyorum. O yüzden o konuya değinmeyeceğiz. Soğutucularımız var burada. Bir adet burada ve bir adet burada. Bu soğutucuların olması da önemli. Ondan sonra ne var? M2 yuvalarımız var. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Ne var? Burada SATA girişlerimiz var. Zaten üzerinde yazıyor. Güç girişimiz, CPU girişimiz var. Bir de burada CPU fan için bir girişimiz var. Fanların girişleri vesaire hepsi zaten buralarda var. Bakarsanız üzerine de yazıyor. O yüzden çok detaylı bir şekilde oraya da anlatmaya gerek yok. Hemen bakıyorum, şurada 4 adet LED'imiz var. Buradaki LED'ler önemli çünkü Gigabyte'ın B450 S2 yaşında yoktu. O LED'ler hangi LED'ler diyecek olursanız neyin arızalı olduğunu size gösteren LED'ler. Şurada. O LED'ler cidden hayat kurtarıyor. Onun yokluğunu anladım çünkü benim yakın zamanda bir anakartım mefta oldu. Her neyse. Onun dışında şurada da 2 adet SATA kablomuz var. Onun şekilde SATA girişimiz var. Başka da gösterebileceğimiz ne var? RGB'lerimizi hemen alt kısımda şöyle gösterirsek. Şurada görmüş olduğunuz üzere şuraya kadar LED'lerimiz mevcut. Ve bir adet de ne var burada? Bunu sökebilirsiniz bu arada. AMD'nin stok fanını kullanacaksanız, yani Wraith Prism'i kullanmayacaksanız şunu hemen göstereyim. Bu stok fanı kullanmayacaksanız, niye bu çantaya takılıyor çünkü. Diğer fanlar için bunları sökmeniz gerekecek. Evet. Neydi? Bu videodan bu kadar bahsettik hızlı bir şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de anakartın bir RGB'lerini görün. Videomuzu kapatalım. Bay bay. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de neredeyiz? Anakartımızın RGB'lerine bakıyoruz. Siz zaten şöyle görüyorsunuz. Burada şurada tam bir tane kablo var, görüyorsunuz. O kablo anakartımıza güç ulaşmasını sağlayan kablo. O sebepten ötürü oradaki bir tane LED'i eksik görüyorsunuz. Orada görmüş olduğunuz yukarıdan aşağı bir şekilde LED şeritler mevcut. Şimdi burada bir uygulamamız var. Ekranda görüyorsunuz zaten siz. Hemen aşağı iniyoruz. İleri diyoruz. Tekrar aşağı iniyoruz. Okudum, kabul ediyorum diyoruz. Tamam diyoruz. Böyle öneriler geliyor ekrana, sorular. Bunları kabul ediyoruz. Şunu şu köşeye alalım. Wait for MSI Center installing diyor. Onu bekliyoruz. Onun inmesini. Şimdi onun inmesini beklerken ne yapalım? Bu arada indi galiba.
Bir şeyler geldi gitti. Şimdi biz bu MSI Center'a nereden ulaşabiliriz? Microsoft'un kendi mağazasından indirmeniz gerekiyor. Onu da size göstereceğim. Yani şuraya gireceksiniz. Şuradaki mağazaya gireceksiniz. Buradan aratacaksınız. Buraya yazacaksınız ki MSI. Zaten hemen çıktı aşağıda görmüş olduğunuz gibi MSI Center çıktı. Oradan halledeceksiniz. Şimdi Start Now diyoruz. İleri diyoruz. Hatta şurada bir hani ileri bir daha ileri yaptığımızda bitiyor. Kullanıcı birimi öğelerinin falan filan olması bekleniyor diyor. Şimdi buraya geldiğimizde görüyorsunuz ki burada bir sürü seçenekler var. Hatta tam ekran yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Yapsaydık size çok daha iyi bir şekilde gösterebilecektik. Görmüş olduğunuz üzere bu kısım, burada LED'li kısmı da ikisini beraber sığdırmaya çalışacağız ama o zaman ne yapalım? Onu indirmeye çalıştık vesaire. Şunu da şöyle kenara alalım. Siz de öbür monitörü daha büyük görün. Hatta şöyle alsak hiçbir işe yaramaz galiba. Şöyle kalsın. Ekranın şu kısmında da RGB kısmını göreceksiniz yan tarafta. Şimdi burada ne var? Smart bir şeyler bir şeyler. MSI Companion var. Gaming Mode var. Mystic Light var. Biz RGB'leri yönetmek için burada Mystic Light'ı kullanacağız. Sizin diğer farklı MSI ürünleriniz varsa bunların ne olduğunu ya da hepsini indirip teker teker deneyip sonra kaldırabilirsiniz. Ya da burada direkt tümünü kura basabilirsiniz. Önemli değil. Burada özelliklerinin olduğu da yazıyor galiba. Bir videoda anlatmış diye düşünüyorum. Orada o şekilde gidip bakabilirsiniz. Tek tıklama ile görüntüleme profili arasında geçiş yapmak falan. Yapay zeka monitörü. Ondan sonra önemli donanımların sağlık durumunu görüntüleme. Farklı senaryolar için sistem performansını ve fan hızını ayarlama falan filan diye böyle bir sürü yazılımı mevcut. MSI'nin farklı araçlarını yani farklı cihazlarını kullanıyorsanız yapabilirsiniz. Burada benim tek ekran kartımla anakartım MSI. O sebepten ötürü sadece Mystic Light'ı indirip RGB'lerini gösterip bitiriyoruz bu işi. Evet, görmüş olduğunuz üzere MSI Mystic Light uygulamamız açıldı. Hemen aç'a tıklıyoruz. Daha doğrusu indirilmesi bitti. Açıldı değil. Biraz bekletiyor bizi ve hemen uygulamaya bağlanacağız şimdi. Her bir LED'in kendi aydınlatması yok. Yani böyle rainbow bir şekilde aynı bu fandaki gibi yanmıyor ya da RAM'deki gibi yanmıyor. Siz de görebiliyorsunuz. Onlar şimdi nasıl yanıyor hep beraber göstereceğiz. Komple renk değiştiriyorlar. Hani bir rainbow klavye gibi. Yani her bir tuşun nasıl kendi rengi yoksa onda da yani kendi rengi var ama diğerlerini değiştiremiyor. Hepsi birbirine bağlı, aynı anda değişiyor. Bu da aynı şekilde ilerliyor. Şimdi uygulama açıldı galiba. Evet. Görmüş olduğunuz üzere anakartımızın arayüzü buraya geldi. Burada başka şeyler varsa neymiş de kasanın kendisi komple MSI'sa aynı şekilde buradan düzenleyebiliyoruz. Mouse'umuz, klavyemiz, kulaklığımız, monitörümüzün RGB'lerine kadar bütün RGB'leri buradan düzenleyebiliyoruz. Hatta bakın şurada da şöyle modları falan filan var. Buraya geldiğimizde görmüş olduğunuz üzere anakartımızın modlarını bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Bu arada şu alttaki kısımlar görüyorsunuz buralar ve burası RGB değil. Oraya öyle bir şey koymuşlar bilmiyorum. Herhangi bir şey gelmiyor. Şu an görüyorsunuz kendi kendine renk değiştiriyor arkadaş. Arka planda. Biz burada şimdi ledleri şu şekilde ayarlayacağız. Anakartımız seçili. Renk döngüsü, nefes döngüsü diye bir şey var. Uygula diyoruz. Ve nefes alıp verme modu var. Bu şekilde nefes alıp verip değiştiriyor rengi.
Ondan sonra yanıp sönen döngü var. Uygula dedik. Yanıyor, sönüyor, başkası geliyor yerine. Nefes alma moduyla hemen hemen aynı. Çift yanıp sönen varmış. Bu da iki kere yapıp bırakıyor. Bu şekilde bu da. Ondan sonra sabit, zaten az önceki sabitti. Buradan herhangi bir örneğin yeşil seçip uygula dediğinizde ışık ne olur? Yeşil olur. Sabit bir şekilde yanıyor. Rastgele yaptığınızda bütün modlar arasında kafasına göre bir şeyler yapıyor galiba. Bir iki kere atıyor, bir üç kere atıyor, bir beş kere yapıyor. Aynen öyle. İki kere yaptı. Bir kere kapattı şimdi. Yine iki kere yanıp söndürdü. Ama RGB bir şekilde takılmadı. Kendi kafasına göre takılıyor orada. Müzik dediğinizde ne oluyor? Hemen bir müzik açalım. YouTube'a girelim mesela. Sessiz olacak bu arada burası. Keşfete tıkladığımızda müzikler dediğimizde karşımıza ilk çıkan şarkıyı açacağız. Ama şarkı değil. Neler çıkıyor? Heh. Şöyle basalım şuraya. League of Legends reklamı geldi. Şunun sesini kapatalım. Bize ses gelmesin. Ya da direkt şuradan komple kapatalım. Şimdi oynattığımızda görüyorsunuz ki ışıklar neye göre değişiyor? Sese göre değişiyor. Ama buradaki ses kısılı diye o şimdi hareket etmiyor. Bunu kapattık diyelim. Bunu açtık. O zaman görmüş olduğunuz üzere onu da açmamız gerekiyor. Bir ses çıkışı olması şart galiba. Bu şekilde dönüyor. Telif melif ne olur ne olmaz. O da o şekildeydi. Onun dışında nasıl bir modumuz var? Varsayılan da kırmızı. CPU sıcaklığı işe yarayabilir. Bu da size işlemcinizin ne kadar sıcak olduğunu gösteriyor. Örneğin şu an nasılmış? 50 derece ile 70 derece arasındaymış ya da maksimum 50 dereceymiş. Böyle oluyor. Eğer daha sıcak olursa mavi, 70'lerde ise çok da artık 90 derecelerde yanıyorsa da kırmızı yanıyor. Bu da işinize yarayabilir. Yani bu en iyisi bu olduğunu düşünüyorum. Ya da şu bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben böyle kullanmayı tercih edeceğim. Daha önce hep aynı renk yanıyordu. Evet, bu kadar. Onun haricinde uygulamamızda çok anlatacak bir şey yok. Zaten 7 dakika olmuş. Biz bunu kırpa kırpa kısacağız. Evet, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın. Abone olursanız çok mutlu oluruz. Onun dışında söyleyecek bir şeyimiz yok. Bir de videoyu beğendiyseniz işinize yaradıysa beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.